Ahmetciğim. Hadi kalk canım. Oy benim tembel sevgilim.
Melis. Ama senin ne işin var burada ya?
Hafızası geri gelmiş. Ama artık bir önemi yok ki. Her şey planladığım gibi olacak. Ne demek ne işin var canım?
Evet ya, ne işin var işte? Ya sana verdiğim anahtarla mı girdin içeri? Ama ben o kilidi değiştirmiştim ya.
Ay sen çok şakacısın canım benim. Kahvaltı hazır. Benim çıkmam lazım. Akşama görüşürüz, tamam mı? Hadi bay bay.
Ne oluyor ya? Bunun ne işi var ya burada? Ha? Anlamadım ki. Yoksa... Yoksa ben... Yoksa ben yine hafızayı mı kaybettim ya? Yok. Benim işte. Kertenkele, Kara Faruk, Ahmet Şimşek, Ziya Hoca. Tabii canım, hafıza yerinde. Bunun ne işi var burada ya? İyi de ben üzerimi ne ara değiştim ya?
Okay. Mister Stewart's safe. He's gonna be safe there.
Demek adamı başka bir yere sakladılar. Lan bunlar beni öldürecek. Hemen kaçmalıyım.
I don't think they're Russian. They're Turkish mafia. They kidnapped Mister Stewart.
Bunu Osmanlı tokadı derler. Yiyen iflah olmazmış. C I A'ymiş. Buna da Ankara havası derler.
Allah Allah, ne oldu bana ya? Buraya nasıl geldim ben? Melis'in burada ne işi var? Bir de o var yani. Neyse iyi tarafından bakalım ya. Ya Melis buradayken Zehra gelseydi vallahi ayvayı yerdik. Allah'tan öyle bir şey olmadı. De Zehra'yı polisler götürmüşlerdi. Evet Zehra. Zehra'yı karakola götürmemişler miydi? Evet evet. Ben onu almak için, yani ona yardım etmek için içeri geldim. Montumu, anahtarımı alıp çıkacaktım. Ondan sonrasını bende yok. Hatırlamıyorum. Tüh ya. Kızın yanında olmam lazımdı.
Bittin lan sen. Bittin şerefsiz. Öldüreceğim lan seni. Hain. Ulan bu yaptıkların hesabını tek tek ödeyeceksin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.